Evet arkadaşlar, size bugün L G kırk iki L B altı yüz yetmiş V'ye yazılım güncellemesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Önce bildiğiniz gibi Google sayfamızı açalım. Bir yeni Google sayfası açalım arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi buraya L G kırk iki L B Z A Firmware yazıyorum arkadaşlar. Bakın en üstte Türkiye sayfası çıktı, ona tıklıyorum. Buradan destek sayfası arkadaşlar. Buraya destek sayfasına kırk iki L B altı yüz yetmiş V yazmam yeterli. Gördüğünüz gibi ve buldu cihazı. Burada bu şekilde hazır. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Tıklayınca bakın kendi destek sayfası geldi. Burada sağ köşede arkadaşlar burada yazılımları görebiliyorsunuz. Şimdi bize lazım olan yazılım arkadaşlar burada. Şimdi e, beş beş yetmiş var. Bakın gene bir tane daha beş beş yetmiş var. E, üstteki bizim firmware yazılımımız. Altta da e, nasıl yapacağımızı anlatan arkadaşlar e, doküman var. Önce bunu indirelim arkadaşlar. Basıyorum. Buradan sakla diyorum arkadaşlar. Önce yazılım versiyonu iniyor. Bu arada Guide'ı da indirelim arkadaşlar. O da zaten küçük bir dosya. Hemen onu tutup arkadaşlar masa üstüne alıyorum. Gördüğünüz gibi masa üstünde dosyam. Burada, bu arada yazılım iniyor. Peki nasıl güncelleme yapılıyormuş arkadaşlar, ona bakalım. Şimdi e, burada hangi dilden hangi sayfalarda olduğunu gösteriyor. yirmi dört ve yirmi altıncı sayfalar arası Türkmüş. Türkçeymiş. yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört. Evet, gördüğünüz gibi cihazın e, model bilgilerini şey yapmamızı istiyor. Ayrıca bir flash disk istiyor. Flash diskimizi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın buraya U S B cihazı takın diyor. Flash diskimi ben takıyorum. Şu an flash diskimi takıyorum. Evet, flash diskimi taktım. Zaten uyarıyı da aldınız. Ön indirdiğimiz dosyayı arkadaşlar zip'tan çıkartacağız ve flash diskin içinde, flash diskin içinde bulunan L G D T V klasörüne atacağız arkadaşlar. Şimdi tabi bunu yapmamız için önce bunu aşağı bir atıyorum. Bunu da aşağı atıyorum arkadaşlar. Yazılım dosyamız inme, inmek üzere. Bilgisayarıma giriyoruz. Bilgisayarımda bakın şurada bu dos bu firmware diye sadece yapalım onun ismini. Benim flash diskim bu arkadaşlar. Yani firmware diye yapalım. Evet, firmware olarak daha önce zaten bunu ben e, kullanmışım bir yerde. Onu biçimlendiriyorum arkadaşlar. Bunu F T otuz iki olarak biçimlendirelim arkadaşlar. F T otuz iki olarak kullanalım. Evet. Yazılım formatlamamız başladı. Bitmesini bekleyelim. Bu arada da yazılım dosyamız indi arkadaşlar. Onu da bakacağız. Önce biçimlendirmemiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Evet. Bizim e, sekiz gigabaytlık bir flash diskimiz var. O da hazır arkadaşlar. O da burada. Şöyle köşede dursun. Bu arada indirilen yazılımımızı arkadaşlar masa üstüne alıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, masa üstünde yazılım. İki dosyamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlardan biri yazılım dosyası. Biri de yazılımın nasıl atılacağını gösteren Guide dosyamız, yani kılavuz dosyamız. Şimdi arkadaşlar bunu açıyorum. Bakın şöyle masa üstüne açıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi onu açıyor. Açıldı dosyam. Burada bakın dosyamız hazır. Peki bunu flash diske nasıl atacağız arkadaşlar? Bakın şuradan açıyorum flash diskimi. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada diyor ki Guide'ımızı tekrar açalım. Açık burada zaten. Bakın L G alt çizgi D T V klasörün içine atın diyor. Şöyle tekrar yeni yeni klasör diyorum arkadaşlar. L G alt çizgi D T V klasörünü oluşturdum ve şu an e, çıkardığımız dosyayı, şurada bulunan dosya var arkadaşlar. Bunu alıyorum ve bu klasörün içine atıyorum arkadaşlar. Kopyalamamız başlasın. Evet, gördüğünüz gibi kopyalamamız başladı. Burada dikkat etmeniz gereken husus, muhakkak cihazınızın e, U S B portları sağlıklı ve çalışır olsun. Ayrıca e, bu işlem sırasında kesinlikle elektrikleri kapatmayın ya da cihazın fişini çekmeyin ya da ya da flash diski, yani yazılım sırasında flash diski sakın yerinden çıkarmayın arkadaşlar. Yazılım bittikten sonra zaten yazılım güncellemesi bitti uyarısını aldığınız zaman arkadaşlar, aldıktan sonra e, çıkartabilirsiniz. Bakın burada devamında ne demiş? Bunları hallettik arkadaşlar. Bakın T V U S B takın diyor. E, zaten bağladığınız zaman bir U S B bağlandığını söyleyecek ve bir update hazır olduğunu söyleyecek. Burada şöyle iki uyarı gelecek arkadaşlar. Önce stay diyorsunuz ve devam ediyor, yani kal diyorsunuz bu şeyde flash diske. Ayrıca burada da yükle, yani install bölümünü seçiyorsunuz. Bu işlem zaten başlıyor arkadaşlar. Başladıktan sonra ekrandaki önergelerden devam ederek işleminizi bitirebilirsiniz. Basit bir işlem. Hepinizin e, bir kolay bir şekilde halledeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bakın geliyor, hala dosyamız kopyalanıyor. Evet, dosyamı aşağı atıyorum. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, bilgisayarımda sekiz gigabaytlık flash diskimin içinde L G D T V klasörü var. Ve bu klasörün içinde bakın yazılım dosyası hazır. Şimdi bunu arkadaşlar çıkartıp çıkartıp arkadaşlar televizyonun arkasında bulunan bakın U S B portu, U S B porta service only yazanı da takabilirsiniz. Yani bazı cihazlarda service only e, birkaç tane e, flash disk portu oluyor. E, herhangi birine takabilirsiniz. Ama bazı cihazlarda sadece service only olanlar var arkadaşlar, ona takacaksınız. Siz gene de e, normal bir U S B portu takın. Eğer okumazsa service only olan yere takarsınız. E, muhakkak okuyacaktır. Ama dediğim şekilde eğer hazırlamışsanız şeyi arkadaşlar, e, cihazın dosyasını muhakkak güncelleyecektir. E, başka söyleyeceğim bir şey yok. Kolay bir işlem. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.